Arkadaşlar yokuş iniş destek sistemini açtık. Bakın şimdi. Ayağım gazda frende değil, kendisi frenleme yaptı. İnmeye devam ediyoruz. Hızımız 8 kilometrede tutuyor. Bakın gene frenledi. Şöyle göstereyim, ayağım gazda frende değil. 8-9 kilometre ile yavaş yavaş iniyor kendisi. Eğim açısı azaldı. Bakalım bırakacak mı kendini? 8 kilometre ile iniyor. Evet, eğim açısı azaldı. Bıraktı kendini şu an. Evet, gene devreye girdi. Kapadokya'dayız. Durum bu. Yokuş iniş destek sistemi.